Alo, Pınar Pınarbaşı ile görüşecektim. Siz misiniz efendim? Merhabalar, merhabalar. Ben kullanmış olduğunuz operatörle ilgili arıyorum sizi Pınar Hanım. Ödenmesi gereken birkaç faturanız var. Evet efendim. Ha, size zaten evrakı gelmiştir, doğrudur. Ha, çocukların okul masraflarından dolayı ödeyemiyorsunuz, anladım. Eşinizden ayrıldınız, anladım efendim, anladım. Peki nasıl yapacaksınız? Çalışmıyor musunuz siz? Peki ayrılma sebebi ne? Ya. Eltiniz ve görümceniz. Anladım efendim. Aa. Kayınvalideniz de mi? Anlıyorum sizi. Sadece bu da değil yani. Birçok borç bıraktı size. Allah Allah. Aa. Siz peki bunun karşısında hiçbir şey demediniz mi? Hiçbir şey yapmadınız. Aa. Kız sen niye hiçbir şey demedin? Aman. Öyle durulur mu öyle hiç? Senin de bir şeyler söylemen gerekiyor. Tabii canım. Oturup sana ne yapacaklarını beklemek de mi geçti zamanın yani? Yok yok hayır. Yok, kabul edilebilecek bir şey değil. Bak ben senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun? Aynen de öyle yapardım. Çok çok doğru söylüyorsun. Ama işte yapmamışsın. Konuşmakla olmaz. Yapman gerekiyor. Harekete geçmen gerekiyor. Olmadı. Hiç kabul edilecek bir şey değil. Neyse, sonuç olarak bu borcu ödemeyeceksin galiba. Şu an ödemeyeceksin. Tamam. Neyse, çok teşekkür ederim. Hadi iyi günler. Sağ olasın. Sağ ol.